Evet, sayın seyircilerimiz, iyi günler diliyoruz. Kağıthane Hasbahçe'den 17 Giresun günleri ilgili sizlere şu anda canlı yayın başlatmıyoruz. Evet, burası Kağıthane Hasbahçe günlük güneşlik bugün. Muazzam bir ilgi alaka var. Bugünkü konuğumuz Giresun'un genç başkanlarından, Görele ilçesinin genç başkanlarından, Kemençe Diyarı genç başkanlarından Hasbi Dede Başkanımızı ağırlayacağız. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, yine Görele Dernekler Federasyonu Başkanı Muhittin Çelik dün de kendisini ağırlamıştık. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Hep birlikte inşallah güzel bir eğleneceğiz. Kültürümüzü yaşayacağız.
İnşallah. Şimdi tabii buradaki günün anlam önemini belirten öncelikle Sayın Başkan'a ilk defa geliyor Hasbahçe'ye. Biz de burada ilk defa yapıyoruz zaten. Daha evvel Yedikapı ve Atatürk Havalimanı yapmıştık. Başkanım, nasıl gördünüz etkinlik alanını? Önce oradan başlayalım. Kültürel.
Öncelikle 17. tanıtım günlerindeyiz. Gerçekten burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Görele'deki hemşehrilerimizin selamlarını getirdim. Burada da nüfus anlamında Görele'nin gerçekten çok ciddi nüfusu var bilindiği üzere. Tabii Görele deyince sadece akla kemençe ve horon gelmiyor. Kültür anlamında da ön planlardayız ve biz bunu yaşatmaya da devam edeceğiz. Birbirinden ünlü üstadlarımız var. Rahmet eylesin Katip Şadi amcamız vardı. Ve onun gibi bir sürü üstadımız kültürlerimizi geliştirdi. Biz de devam edeceğiz. Umarım bu 17. Giresun tanıtım günleri herkes için güzel geçer. Sonunda herkes mutlu olur. Biz memleketimizin her şeyini kültür başta olmak üzere tanıtmak zorundayız yerel yöneticiler olarak ve öncüsü olmaya da devam edeceğiz.
Tabi burası Giresun Dernekler Birliği Federasyonu tarafından organize edilen bir etkinlik. Bugün, bu sene 17'si yapıyor. Biz hepsine katıldık. Aynı zamanda Görele Dernekler Federasyonu da buranın bir üyesi. Sizin derneklerle, sivil toplumla aranız, diyaloğunuz nasıl efendim?
Öncelikle tabii bir organizasyonu düzenleyen Dernekler Federasyonu başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu tür organizasyonu yapmak kolay değil yani. O kadar ilçeyi bir araya toplayıp insanların ziyaretini açmak herkesin harcı değildir. Tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizim STK'larla, derneklerle, siyasi partilerle, diğer resmi kurumlarla hiçbir sorunumuz yok. Hepsiyle güzel iletişimimiz var. İletişim kurmaya devam ediyoruz. İstediğimiz her şeye sahip olabiliyoruz. Birbirimize destek olacağız. Giresun'un tüm ilçelerini Görele gibi geliştirmeye çalışacağız.
Evet, Sayın Başkan dinlediniz. Sivil toplum kuruluşlarının değerini, önemini bilen, söyledikleri, ifade ettiklerini biz de onlarla ilgili Görele Dernek ve Başkanı Muhittin Çelik'e soralım. Tabii yerel idareci siz de aynı zamanda İstanbul'da gurbette hemşehriyle birlik beraber de kaynaşma adına faaliyetler yapıyorsunuz ama devamlı aklınız Görele'de. Bütün Görele'nin kalkınması yönelik, tanıtımı yönelik faaliyet yapıyorsunuz. Sizden dinleyelim efendim.
Şimdi bizim zaten sloganımız Sıla Gurbet El Ele, Ortak Değer Görele. Biz Görele ile bir bütünüz. Genelinde de Giresunluyuz. Şimdi biz STK'lar olarak İstanbul'da 52 tane Görele Derneği var ve bunların şu anda 39 tanesi faal, federasyonumuzun üyesidir. Çalışmalarımızı, amacımız ilçemizi öncelikli olmak koşuluyla kültürümüzü bütün hemşerilerimizle, hatta gelen misafirlerimizle, bütün Türkiye ile kültürümüzü, örf ve adetlerimizi sergiliyoruz ve paylaşmaya çalışıyoruz. Bizim de kısmetse yarın ve ertesi gün, 2 gün boyunca lahana çorbası ikramımız olacak standımızda. Burada ben çağrı yapmak istiyorum. Ben buranın daha önce Feshane Ruhu diye adlandırılan sisteme adapte olacağını düşünüyorum ve buranın yarın ve ertesi gün daha kalabalık olacağını düşünüyorum. Şu an bile hemşerilerimizin ne kadar ilgi duyduğu ortada. İnşallah güzel bir, eğlenceli bir tanıtım programı olur, bir seminer olur. Burada kültürümüzü, örf adetlerimizi Türkiye mozaiğiyle birleştiririz. Kendimizi daha iyi ifade etmiş oluruz. Bu anlamda ben tüm hemşerilerimizi komşularıyla beraber, eş, dost, akrabalarıyla beraber, Giresunlu olup olmaması çok önemli değil. Buraya davet ediyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz. Bizim özelinde de belediye başkanımız sağ olsun bize desteklerini eksik etmiyor. Her ne kadar federasyon olarak katılmış olsak da inşallah bir sonraki süreçte de birlikte bu işi yürütmeye çalışırız.
Evet, Muhittin Çelik Başkan'a duygular için teşekkür ediyoruz. Tam böyle yerel idareci işbirliği altında gurbette kaynaşma ve dayanışma vesile oluyor. Sayın Başkanım, şimdi tabii sizin bir de Yeni göreve geldiniz. Bunlarla ilgili yapmış olduğunuz tabii kısa dönemde bir faaliyetler vardır. Bir de gelecekte hedeflediğiniz projeler. Onlardan bahsedelim. Buyurun efendim.
Şimdi 20 yıl sonra göreve geldik diyelim. Bizden önceki görev almış belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize her platformda teşekkür ediyorum. Hizmetlerinden dolayı yine buradan da bir kez daha teşekkür ederim. Tabii burada hepimizin amacı memleketimizi geliştirmek, geleceğe hazırlayabilmek. Biz de o çerçevede çalışmalarımıza devam ediyoruz. Salı gününden itibaren İstanbul'dayız. Yarın döneceğiz kısmet olursa. Burada Görele'mize hizmet alma, hizmet götürebilme noktasında girişimlerimiz devam ediyor. Görüşmelerimiz gayet güzel, olumlu. 5 yıl içinde Görele'miz layık olduğu hizmetleri alacaktır. Vatandaşlarımız da hizmetine sunacağız bunları.
Şu an tabii siz bu eksikleri ortaya çıkarmışsınızdır ilk yaşta. En büyük eksiği Görele'nin nedir efendim?
Yani eksikler insanlar var olduğu sürece bitmeyecektir. Tabii bizim en büyük sıkıntımız Görele'de istihdam olayı, iş sahamızın olmaması. Önümüzdeki ay bir tekstil fabrikası açılacak. Görele Belediyesi de yerini temin edip fabrikanın kurulumunda öncülük yaptı. Biz de fabrikanın bir an önce açılması için seferber olduk. Umarım Kasım ayının ilk haftasında açılışını gerçekleştireceğiz. 250-300 kişilik bir istihdam yaratmış olacağız. Bu ve bunun gibi yatırımlar devam edecektir. Tabii biz de belediye olarak projelerimiz var. Tasarruf tedbirlerini de unutmamamız gerekiyor. Bu doğrultuda önümüze engel oluyor ama buna rağmen yine de mücadelemiz devam edecektir.
Tabii Sayın Başkan'ın söylediği gibi Görele'nin bir de gastronomi şu an markaları var. Görele pidesi, Görele dondurması. Bunlarla ilgili bir gastronomi mutfağı ilgili bir çalışma olacak mı?
Ya şu anda var dersem yalan konuşurum ama ilerleyen süreçlerde olabilir. Biz tabii önceliğimiz mesela pidemizi en iyi şekilde tanıtabilmek. Evet, biz sadece kemençenin ve horonun anavatanı olmaktan ziyade pidenin, dondurmanın da anavatanı olmak istiyoruz.
Evet.
Ama bunu da sadece tabelalarda yazarak değil, insanları sevdirerek, tanıtarak yapmamız gerekiyor. Bu kapsamda ilerleyen süreçlerde bunlarla ilgili de çalışmalarımız olacaktır.
Sayın Başkan'ın duyguları çok, biz basın olarak ben şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Bir otoban geçiyor Görele'nin önünden. Bunlar şehir merkezi içeride kalıyor ama orada Görele'nin marka Görele pidesi içeride ücretsiz dağılırsa belki oradan geçer bir seferliğine girer, hem alışverişini yapar hem de orada gören işi gezmiş olur. Otobana bir tabela afiş, ücretsiz pidemiz belli saatlerde. Eğer öyle bir uygulama olursa yani Görele pideden hem tatmış olur hem de şehir içini gezerek bir çıkış yapmış oldular. Biz basın olarak da o eksikliği ben gittim gördüm gezdiklerimde önermiştim daha evvel ama unutuldu. Öyle olursa Bir Görele pide tatsınlar. Onun da bir ya makul fiyatla ya da ücretsiz, tabi iş adamları desteği şart buna, belediyenin desteği şart, STK'nın desteği. Öyle olursa nasıl olur?
Yani şöyle, biz şimdi yerel yöneticiler olarak seçildik ama herkesin de fikirlerine ihtiyacımız var. Sadece bizim düşüncemizle biz bir ilçeyi yönetemeyiz ya da şehri geliştiremeyiz. Hep beraber mücadele etmemiz lazım. Fikirlerimizi yarıştırmamız lazım. En doğru fikirleri de uygulayıp vatandaşlarımızın kullanımını açmamız gerekiyor. Bu kapsamda sadece sizlerin değil herkesin fikirlerine açığız, bizlere ulaşabilirler.
Evet, sizden son sözlerinizi alalım efendim.
Şimdi Sayın Başkanımla daha önce gittiğimizde de bir istişare etmiştik. Aslında Görele için bir cep uygulaması yapılarak dediğiniz gibi o pidenin o kısma entegre edilmesi o yakın bir noktada, görünür bir noktada herkesin damak tadını alabilmesi için aslında bir çalışma yapmak gerekiyor. Bu konuda katılıyorum başkanımıza. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz yaklaşık 100 bin Göreleli var TÜİK araştırmalarına göre ve bu 100 bin Görele'nin yaklaşık 75 bini Görele dışında. Biz bunun en az 65 bininin İstanbul'da olduğunu düşünüyoruz. Ben buradan tüm hemşerilerimize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah bu programlara da katılacaklar. Hem kültürümüzü birlikte yaşayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle 17. Giresun günlerinin hayırlara vesile olmasını, diğer standtaki satışçıların da gerekli satışı yapmasını, en iyi şekilde burada Görele olarak biz özelde, genel olarak da Giresun Federasyonu olarak temsil etme noktasında görevimizi yerine getiririz diye düşünüyorum. Tekrardan herkesi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Görele Dernekler Federasyonu Sayın Muhittin Çelik'e teşekkür ediyoruz. Görele Belediye Başkanı Hasbi de hoş geldiniz efendim. Sizi uğurlamadan son sözlerini alalım efendim.
Tekrar 17. Giresun Tanıtım Günlerinde olmaktan mutluluk duyuyorum. Tabii ki dediğim gibi burada emeği geçen herkese teşekkür ederim. Kolay bir organizasyon değil. Evet. Sizlere de çalışmalarınızda, çekimlerinizde başarılar diliyorum. Umarım sizlerin aracılığıyla Giresun'umuzu ve ilçelerimizi en iyi şekilde tanıtır, vatandaşlarımızı Giresun'un tüm ilçelerine bekleriz.
Evet sayın seyircilerimiz, şu anda Görele Belediye Başkanı Hasbi de ve Dernekler Federasyonu Başkanı Muhittin Çelik'i ağırladık. Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bundan sonra konuğumuzu bekliyoruz. Teşekkür ederim efendim.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Buyurun.